Bu ödev de bayağı zor. Ama sanırım bitirdim. Of, bununla çok gurur duyuyorum. Bu dosyada güvenle saklarım. İçine su girmez. Ve şimdi sırt çantasına gir bakalım. Bunu teslim etmek için sabırsızlanıyorum. Ah, başyapıtım. Ay! Önüne baksana. Aman tanrım, kağıdım. Çok fena katlandı. Şuna bak nasıl ağlıyor. İnanabiliyor musun? Kim böyle ağlar ki? Hey canım, bu işine yarar. Şey, sağ ol ya. Bir dakika, bununla ne yapacağım? Anladım. Kağıttaki buruşuklukları düzeltmek için saç düzleştiricisini kullan. Bak, sorun çözüldü. Bayağı zekice. Hey Nina, hiç mi kaldım? Bu ders kolay geçecek gibi görünüyor. Ah, matematik benim olayım. Ne? Bugün sınav olduğunu bilmiyordum. Oo, çalışmadım ki hiç. Acaba hoca bunu fark eder mi? Ay, buraya bakmıyor değil mi? Jennifer ne yapıyor öyle? Küçük hanım, umarım o gördüğüm şey defter değildir. Oo, kesinlikle işe yaramadı. Belki Kate'den biraz kopya çekebilirim. Hiç de belli etmiyorsun gerçekten Jennifer. Jennifer, sadece geriniyordum hocam. Ne yapacağım ben? Jennifer, senin saçmalıklarından bıktım. Of, bu dersten kalamam. Hey, yüzüğüm. Başından beri cevap buradaydı. Ortalıkta kareli kağıt var mı? Bir makas al ve birkaç kare kes. Bir kitap haline getirecek şekilde birbirlerine tuttur. Sonra da cevapları yaz. Minik olabilir ama işe yarar. Cevapları yazdıktan sonra kağıdı yüzüğüne yapıştır. Kuruduktan sonra her şey hazır. Oo, gücü hissediyorum. Matematiğin bu kadar kolay olabileceğini kim bilebilirdi? Üstelik hoca fark etmedi bile. Sakin davran Jennifer. Gözüm üstünde Jennifer. O zaman yeni gözlüklere ihtiyacınız var. Hadi bu kitap. O kadar da kötü değildir herhalde. Sıkıldım bile. Kim acaba?
Alo? Kitabı bitirdin mi? Ben de bitirmedim. Başka ne olsa yaparım. Mesela film seyretmek gibi. Oo, işte iyi kısım geliyor. Öl pis robot, öl! Hadi sene. İki puan daha. Of ya. Saat kaç acaba? Ne? Neredeyse sekiz mi olmuş? Bu yeni kalem harika. Yetiştim mi? Hey, çok şey kaçırdım mı? Biliyorum, hepiniz atomun çekirdeğini merak ediyorsunuz. Uyanık kalabileceğimi hiç sanmıyorum. Ey Nina, Nina, Nina dedim. Uyan. Hey. Of, bu berbat. Sadece uyanık görünmem gerekiyor değil mi? Parıldayan gözlerim daha da yetişir. Bunlardan bir çift yapmak için önce bir selfie çek. Sadece gözler yeter. Şimdi uyanık görünüyor muyum? Ama karışıma kükürt ekleyince. İyi geceler. Sorusu olan var mı? Amanın, biri uyukluyor millet. Belki de uyandırma servisine ihtiyacı vardır. Oraya geliyorum. Ah, olamaz. Hey Nina. Uyumaya mı çalışıyorsun? Bunun için yanlış sınıfı seçmişsin. Hey. Dünyadan Nina'ya. Ne? Günaydın yani. İyi ki benim başıma gelmedi. Ah, ah, beşinci kilometre amma zorladı. Yaz sıcağı da işi zorlaştırıyor tabii. Of, ayakkabılarım çıkmıyor. Ah, bunun için enerjim kalmadı. Bağcıklar o kadar sıkı ki. Of, bu aptal düğümleri çözemiyorum. Oh, tamam, artık sinirlenmeye başladım. Ah, hadi çık artık. Ah, hadi. Ah, kesinlikle olmuyor. Aman neyse kalsın. Ah, bu banyo ilaç gibi geldi. Jennifer, bunu açıklamak ister misin? Peki ne yapacaksın? Bu çok saçma Jennifer. Hey, tel tokamı kullanmayı bir denesene. Bu taktik hep işe yarar. Tel tokayı al ve doğrudan düğme tak. İkinci tokayı da al, ters tarafa tak.
Sonra ikisini de tut ve çek. Gördün mü? Gerçekten sihir gibi. Artık çıkarabilirsin biliyorsun değil mi? Ah. Hepimizin akıllı telefonları olduğundan beri dersler eskisi gibi değil. İstersen hocalara sor. Evet, telefonları toplama zamanı. Bunu saklamalıyım. Ödevlerinizi yaptınız mı bakalım hanımlar? Of, kazanmak üzereyim. Buradan nefret ediyorum. Sanki fotosentez konusunu işlemeyi çok istiyorum da. Telefonunu kullanmak istiyorsan ileri düzeyde kurnaz olmalısın. Hmm. Cevap gözünün önündeymiş. Telefonunu yüzüstü yatır ve sıcak silikonla bir çizgi çek. Aşağı kadar insin. Sonra üstüne bir boya kalemi yapıştır. Harika. Şimdi bunu bir destek kaleme tekrarla. Havalı görünüyor değil mi? Artık selfie çekerken asla yakalanmıyorum. Sadece boya kalemlerimi kullanıyorum. Ne biçim kandırdım? Bu tüyo dahice. Oh, iyi dinlendim. Dişlerimi fırçalayayım. Çünkü sabahleyin insanın ağzı iyi kokmaz. Ay, diş macunun kapağını düşürdüm. Öf, nereye gitti bu? Bunun için çok erken. Şimdi sadece bu aptal kapağı bulmak için yerlere sürüneceğim. Nerede bu? Nereye gitti? Arkaya uzanayım da alabiliyor muyum bakayım? Yakaladım. Ruj mu? İğrenç. Marakas mı? Biri konser mi verdi orada? Koca bir çırpıcı mı? Niye orada olduğunu bilmek bile istemiyorum. Öf, bir tek kapak yok. Ama şimdi ellerim yerde sürünmekten kirlendi. Evet, kir içinde kalmış. Yıkayayım bari. İyice sabunlayayım. Bir dakika. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Diş macunu tüpü gerekli. Bir maket bıçağı. Onunla tüpü kesiyorum. Tüpün üst kısmını kesiyorum. Üst kısmı atıyorum çünkü gerekli değil. Onun yerine sabun şişesindeki pompa başlığını kullanıyorum. Tam da oldu. Artık diş macunu tüpümün pompalı bir başlığı var. Bununla bir daha kapağı kaybetmekten korkmayacağım. Tam uygun miktarda diş macunu da sıkılıyor. Vay canına, çok yararlı bir şey oldu. Dağınık saç alarmı. Bu iş görür.
Ne? Fen sınavı bugün müydü? Of, bunu nasıl unutabildim? Belki bir şeylere hızlıca göz atabilirim. Bunlara o kadar uzun süredir bakmamışım ki. Oo, her yer toz oldu. Aa! Bunların hiçbirini hatırlamayacağım. Sınavdan kalmak kaderimde var. Ay. Bugün daha kötüye gidebilir mi? Hadi ama. Bir saniye. Cevapları bacağıma mı yazsam acaba? Az önce aklıma dahice bir fikir geldi. Cevapları dizime yazabilirim. Gelmiş geçmiş en havalı kopya yöntemi. Bir daha asla formül ezberlemem gerekmeyecek. İyi iş yaptın Madison. Dağılmasını da engellemek için saç spreyi ideal. Güzel. Kendimi daha önce hiç bu kadar hazır hissetmemiştim. Kusursuzca suç işlemek budur. Ve hoca bakmıyorken. Dizime hızlıca bakacağım. Alıyorum. Ah, Jennifer ve kötü müzik zevki. Bu mısradaki tempoyu duymalısın. Bu sakız da harika. Balon da yapayım. Ah, olamaz. Ne oldu? Sakız Eva'nın saçında. Ay, ne yapacağım şimdi? Pekala, belki de dikkatlice alabilirim. Farkına bile varmaz. Bakıyor, sakin davran. Olamaz. Başını kaşıyor, sakıza değebilir. Neyse, eline geçmedi. Oh, ucuz atlattım. Pekala, sakızı tekrar saçından almayı deneyeceğim. Bunu yapmanın daha iyi bir yolu olmalı. Bir dakika, bu içecek sorunun çözümü olabilir. İçeceğimi soğuk tutması için içine buz küpleri koyuyorum. Selam buz küpü, arkadaşımın saçını kurtaracaksın. Buzu dikkatlice sakızın üstüne koyuyorum. Güzel. Sakız artık yapışmadan çıkacak kadar soğudu. Ah, neyse, saçından çıkardım ve ruhu bile duymadı. Sakızımı da geri aldım. Ya da e, yok, şurada kalsın şimdilik. Eva'nın ruhu bile duymadı ama ben sakız çıkarma konusunda bir ninja gibiyim.
Oh, Popit tek boynuzlu at. Oo, sona kalan eziktir. Ben kazandım. Evet, ben kazandım. <laughs> Hazır mısın? Rica ederim. Ben her zaman hazırım. Bu sorun olmaz bence. Kazanmam gerek daha hızlı hadi. Kolayca kazanacağım. Kaybetmeye hazır ol. Hah, evet, neredeyse bitti.
Ee, gerçek sanatı. Ee, boş verin. Devam etmeliyim. Kalemlerim, onları artık kullanamam. Bunlar bitmiş. Bunları da kullanamam. Ne yapıyor bu? Son bir yer kaldı. Hadi şu kadar kaldı. Sonra kazanacağım. Daha fazla kalem lazım. Üf! O ne yapıyor şimdi? Yavaş ve istikrarlı olan yarışı kazanır. Onun kazanmasına izin veremem ama kalemim yok. Bir dakika, hiç kalemi kalmamış. Buna pişman olacağım. Şuna bir bakayım. Yapabileceğim bir şey olmalı. Hey, harika bir fikrim var. Bu pipet işe yarayabilir. Bir pipet al ve kalemin arkasını ucuna sok. Öbür uca da aynısını yap. Artık yazı yazıp resim yapabileceğim bir kalemin oldu. Artık o kadar kolay kazanamayacağım. Hey, bunlar senin için. Kalemler, yani resmimi bitirebileceğim. Teşekkürler. Rica ederim. Bekle. Üç, iki, bir, başla.
Kurudu. Neyse ki içecek bir şey var. Öf, birkaç damla kalmış. Hala bir şeyler içmem lazım. Acaba buzdolabında bir şeyler var mıdır? Evet, büyük bir kola var. Kapağı açıp o tatlı tıslama sesini duyayım. Olamaz, patlıyor. Kolayı durduramıyorum. Her yere fışkırdı. Oh, daha önce hiç kolayla duş almamıştım. Köpük köpük oldu. Sırılsıklam ve yapış yapış oldum. Bunu bana niye yaptın kola? Sadece bir şeyler içmek istemiştim. Jennifer, ne oldu? Kola patlayıp her yere fışkırdı. Şimdi de gazı kaçtı ve berbat oldu. Yüzünün halini görmeliydin. <laughs> Merak etme, yardım edeceğim. En azından gazı konusunda bir şeyler yapabilirim. Şişeyi sıkıştırıp içindeki bütün havayı çıkar. Bundan sonra kapağını tekrar kapa. Sonraki adım bunu buzdolabına geri koymak. İşte böyle, güvenli şekilde. Şimdi biraz beklememiz gerek. Bir, iki, üç, dört, beş ve tamam. Kolayı tekrar dışarı çıkarabiliriz. Kapağı açınca yine köpürür. Vay canına. İşe yaradığına inanamıyorum. Nasıl da köpürüyor. Susuzluğumu bastırmanın zamanı geldi. Tadı çok güzel ve gazı da yerinde. Yakala. Şaka şaka.
Bu çok ilginç. Ah selam. Bak bende ne var? Bir köpek yavrusu. Hay, sevebilir miyim? Tabii adı Puffy. Tam uygun bir isim. Sen ne tatlıymışsın sen. Evet öyle.
Selam millet. Selam. Çok güzelim. Ne? Kalk. Hayır. Neyse, yerini değiştirmen için sana para vereyim. Hayır, ben satılık değilim. Pekala. Ay ne tatlı bir yavru köpek. Bu haksızlık. Kendini ne sanıyor bu? Çok sinirlendim. Sinirimi de bu çikolatadan çıkardım resmen. Hmm, onu tutmak ister misin? Çok isterim. Evet, onu nasıl geride bırakacağımı biliyorum sessizce. Çikolata ambalajının köşesini kesiyorum. Şimdi defterini sıkıyorum. İşte, ne tatlı köpek bu. Aman tanrım, bu köpek korkunç, iğrenç şey. İşe yaradı. Şundan kurtulayım. Ben geldim. <laughs> Selam, Puffy, cici kız.
Seven dikenine katlanır demişler. Peki, evet, çiçek resmi yapma zamanı. Aa, hayır, boyalarım kurumuş. Of ya, şimdi ne yapacağım ben? Resim malzemesi almam lazım. Bakalım hangi renkle başlasam? Tabii ki pembe. Hayır, bunu alamazsın, ona ihtiyacım var. Lütfen, benim boyam kupkuru ve berbat. Hayır dedim, kendi kendine bir yol bulman lazım. Peki, gülümü nasıl çizsem? Zarif bir şey olmasını istiyorum. Peki tamam, sanırım bu iş görür. Ah, boyasını paylaşmadığına inanamıyorum. Çok kötü biri. Bu durumda gereğinden fazla sinirleniyorum. Sakinleşmem lazım. Ah, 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 biraz başım dönmedi değil. Ah, poşete ne oldu ya? Harika. Üstüne boya bulaşmış. Çık üstünden, çık dedim boya. Affedersiniz. Boyanız kağıdınızda kalsın lütfen. Ha? Poşeti kullanarak boyayı sürebilirsin. Aa, aa, çözdüm. Onun da dediği gibi kağıda böyle bastırabilirim. Şuraya bir tane, bir de şuraya koysam mı? Aman tanrım, harika oluyorlar. Kim bilebilirdi ki? Bakalım başka ne yapabilirim? Buldum. Nereye gitti bu? Ah, ne fark eder, kafasına göre takılsın. Ben de o sırada şunu ödünç alayım. Evet, tamamdır, fırçayı aldım. Artık kağıdımı tamamlayabilirim. Güzel çiçeklerin altında yaprakları olmazsa olmaz. Süre doldu. Kağıtlarınızı göreyim lütfen. Peki, ben hazırım. İşte resmim. Güzel değil mi? Yani güzellik görecelidir ama yok değil. Onunki güzel. Müthiş olmuş. Aynen öyle. O yüzden bu turun kazananı o oluyor. Evet, bir yarışmayı daha kazandım. İnanamıyorum. Oo, şekerler mi? En sevdiğim bak. Evet, tebrikler.
Sizden gelenin en iyisini yapmanızı istiyorum. Başlayabilirsiniz. Pekala, hepsini biliyorum. Hiçbirini bilmiyorum. Belki yalancıktan kalp krizi geçiriyor gibi yapsam. Hayır, çok saçma. Chris, konuşmak yok. Pardon öğretmenim. Hey Madison. Ne? Biraz yardımcı olursan sana bu çikolatayı veririm. Çikolata sevdiğimi biliyorsun. Tamam. Al bakalım. Müthiş. Bunu daha önce düşünmeliydim.
Cevaplar? Bunu mu arıyordun? Evet, aradığım oydu. Hey, bunu istiyorsan bana cevapları ver. Verdim ya zaten, çok gıcıksın. Geliyor. Gerçekten mi? Bu çöpe gidiyor. O yaptı. Yapmadım. Yaptın. Hayır. Seni yalancı. Nelerle uğraşıyorum. Sadece şu kitabı okumak istiyorum. Hadi tekrar deneyeyim. Hey hey. Yine ne var? Şu çikolatayı gördün mü? Ya buna ne dersin? Evet, iyi bir anlaşma. Hmm, nasıl yapsam? Ha, buldum. Tamamdır. Defteri aç ve bir sayfasına boylu boyunca yapıştır. Tüm sayfa kaplanana kadar devam et. Sonra bir sünger al ve küçük parçalara böl. Bir parçasını fosforlu kalemin arkasına tak. Artık yazdığın her şeyi silebileceğin kullanışlı bir silgin var. Kimsenin haberi olmaz. Hey, cevaplarımı istiyorsun. Buraya bak. Ne yapıyorsun öyle? Dur hele işte. Harika, teşekkürler. O cevabı hayatta bulamazdım. Ne oluyor orada? Aa, bir şey yok öğretmenim. Bak. Gözüme öyle göründü herhalde. Ah, ucuz atlattık. Hey, çikolataları ver. Seninle iş yapmak bir zevkti.
Ah, şimdi ne yapıyor bu kadın? Anlayamadım. Havlularla ne yapıyor ki? Selam, hala buradayız, hatırladınız mı? Ha, peki tamam o zaman. Alın işte bir flamingo. Oh, flamingo demek. Peki, eğlenceli olacak. Ben en sevdiğim yöntemi deneyip elimi kullanacağım. Peki güzel, şimdi de kağıdı döndürelim. Bu kuşun bir kafası olmalı değil mi? Sonra da tabii ki koca gagası. Gözler de tamam, şimdi de kanatlar. Uzun bacakları da unutmamalı. Son olarak da renk. Flamingo dediğin pembesiz olmaz. İşim bittiğinde çok güzel olacak, eminim bundan. Boyamaya devam, boyamaya devam. Biraz daha boyadık mı? Tamamdır. Şöyle bir bakalım. Oranlarımın doğru olması lazım. Ah, göz kararı yapacağım. Ben de böyle gözler varken yanılmam. Peki şöyle gibi görünüyor sanırım. Tamam peki. Flamingo gibi oldu galiba. Ah, şöyle güzel bir duşa cidden ihtiyacım varmış. Neler çizdiniz bakalım? Ah, o da ne öyle? Tuhaf bir tavuk mu? Of, evet üzgünüm ama ona katılıyorum. Seninkisi gayet güzel görünüyor. Flamingo meydan okumasını sen kazandın. Tebrikler. Tek başıma kazandım. Baksana, üzülme öyle. Tabii ki paylaşacağım. Al. Teşekkürler.
Kendimi biraz daha iyi hissetmemi sağladı.
Bir kalp, ne sevimli. Hadi çarkı çevirelim. Baş parmak savaşında çok iyiyimdir. Evet, kazandım. Eh, çok az kalmıştı. Lütfen kötü bir şey çıkmasın. Kağıt yok mu? Nasıl resim yapacağım o zaman? Sanırım bunun bir çaresini bulmalısın. Şunu izle. Ortadan aşağıya kadar bir çizgi çekiyorum. Ve bir tane daha. Sonra üstte ve altta da birkaç çizgi. Şimdi kalbin yanlarını çizelim. Kurşun kalemle çizdiğim çizgiler sonra mürekkep kullandığımızda bize çok yardımcı olacak. Ana şekil tamamlanınca kenardaki yardımcı çizgileri silgiyle hafiflet. Sonra bir gazlı kalem alıp çizgilerin üstünden git. Bu çok güzel, üç boyutlu bir etki yaratacak. Şimdi biraz boyayalım. Çizgilerin içinde kalmaya özen göster. Bu da bitince kenarların içine gölge vermeye başla. Normal bir kurşun kalem burada işini görür. Nerede gölge olması gerektiğini düşünüyorsan orayı boya. Ya da ışığın nerede farklı olacağını düşünüyorsan. Bu kalp çizmenin farklı bir yolu ama çok etkileyici. İşte bu kadar. Ne düşünüyorsun? Vay canına, yani bu iyi. Eh, ben ne kullansam? Aa, buldum ellerimi. Eh, bu bayağı basit oldu. Yapabileceğim başka bir şey olmalı. Buldum. Küçük bir kalp. Ha? Bu nasıl? Bu bir kalp. Yo, değil. Ha, pardon. Peki şimdi ne düşünüyorsun? Ah, bence vazgeç. Bunu yapabileceğimi biliyorum. Hadi parmaklarım, beni yarı yolda bırakmayın. Ah, sanırım buldum. Sadece kırmızı bir kalem lazım. Bir parmağını öbürünün üstüne koy. Sonra bir kalp çiz. Sonra da kırmızı kalemle içini doldur. Hiç de fena olmadı. Hoşuma gitti. Hatta bayıldım. Ama işim bitmedi. Şimdi buna bir de gülen yüz ekleyelim. Ve gerçek aşk için bir tane daha lazım. Ne romantik bak. Gerçekten mi? Ay ne tatlı. Bekle, bir fikrim var. Aa, bozma ama. Harika olacak. İşte kucaklaşıyorlar. Ay ağlayacağım galiba. Ay, ne tatlı.
Haniymiş benim sevgilim, sen miymişsin? Aa, tabii ya, sıradaki yarışma. Kediciyi çizin. Aa, tamam, kedi çizmeye bayılırım. Kedilere genelde bayılırım. Harika olacak. Ne yapıyor bu böyle? Sadece kedi mi yazıyor? Ne? Aman tanrım, bunu kesinlikle ben kazanacağım. Peki kedi resmi yapma becerimi göstermenin tam vakti. Önce bir daireyle başlıyorum. Çünkü kedilerde yuvarlak olabilir. Özellikle de tombişse. Hmm, şimdi ne yapsam? Kelimeyi çok daha güzel bir şeye çevirme vakti geldi. Önce ufak yüzüyle başlayalım. Bıyıklarını da unutmayalım. Peki kafası bitti. Uzun ve koca bir çizgide sırtı ve kuyruğu olur. Çok tatlı. Aa, eline sağlık. Kedilerinizi görelim bakalım. Tadam, işte benim bitmiş kedim. E, bu da, yani bu da benimki işte, dikkatim dağıldı. Aa, peki, bitmemiş bir işle kazanamazsın. Dolayısıyla kazanan belli. Vay, başardım. Ben ve kedicik bir tur daha kazandık. Evet, kurabiye, kurabiyeye bayılırım. Peki, son turda da bana bir kelebek çizin. Tamam, yapabilirim, inanıyorum. Ya da yapamam mı? Dur dur, şimdi aklıma bir şey geldi. Bu kesinlikle işe yarayacak. Öncelikle bu bantın etrafını çizeceğim. Hı? Çok zekiyim. Peki bu kadar yeter. Şimdi bir tane daha buraya çizeyim. Bir şeyin etrafını çizmek kolay işi. Yine de batırmak istemiyorum. Ah, aynen böyle. Ha? Ne yapıyor bu? Aa, anladım. Akıllıcaymış. O kendi kağıdına gömülürken ben de kendi planıma başlayayım. İşte çizmemizi istediği kelebeğin tatlı bir fotoğrafı. Bu kağıdı doğruca tabletin üzerine koyabilirim. Şimdi de resmin hatlarının üstünden geçeceğim. Kanatlar tamam. Şimdi de vücudu ve kafası. Aa, antenler de var. Şimdi de kanatları bir güzel renklendirelim. Bu sarıyla pembe birlikte çok güzel duruyor. İkisini de çok sevdim. Ah, bunu nasıl yaptın? Durun, sanat eserlerinizi göstermenin vakti geldi. Ah, peki, şimdi ben bir tırtıl yaptım. Ah, ah, onunsa gerçek bir kelebek resmi var. Eline sağlık. Evet ama bak, tırtılım dönüşü verdi. Aa, etkilendim. İkiniz de kazandınız. Evet, ikimizin de kazanmasına bayılıyorum. En iyisi. Bak bu sefer de sakız kazandık. Paylaşmamıza gerek bile yok. Yaşasın, kazandık.
Hmm, acaba hangi rengi seçsem? Maviyi mi, yeşili mi? Şuna bak. Onu seviyorum. Sonra seni rüyamda göreceğim. Aa! Bir salyangoz o, çok havalı. Çarkı kim çeviriyor? Ben kazandım. Üf, kazanacağımdan emindim. Hadi. Eller yok mu? Yine mi? Pekala, sanırım bunu yapabilirim. Hadi bakalım. Belki yardımcı olabilirim. Hey, yanlış yapıyorsun. Ama nasıl?
Neyse, bir deneyeyim bari. Gözlerini kapat. Ne tuhaf davranıyorsun. Ha, neyse. Neyse ki göz bantım yanımda. Nasıl görünüyorum? Mükemmel. Göründüğünden daha zormuş. Muhteşemsin. <laughs> Yani çok iyi bir iş çıkarıyorsun demek istedim. Ay, onu öpmeliyim. Bir dakika. Bunu unutmayayım. E, şaka mı bu? Buna yirmi dolar saydım. Ah, çok saçma. Ama aslında ah, çabuk olsam iyi olacak. Çekil şuradan. Kalemin varsa pahalı çiçeklerine gerek var. Kendine bir tane yap yeter. Hem böyle daha romantik. Bir de sap çizdim mi tamamdır. Umarım beğenir. Ne çizdiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Aslında bayağı güzel. Yani salyangoz olmuş işte. Ben de sana resim yaptım. Benim için mi? Sen bir gülden daha güzelsin. Ha, beni mahcup ediyorsun ama bu çok romantik.